Arkadaşlar, bugün Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mütevaziliğini gözünüzün önüne getirmek istiyorum. O Allah'ın seçtiği elçisi, insanlığın en güzel örneği, bir kral ya da hükümdar değil, sıradan bir insan gibi yaşamıştır. Küçük bir bineğe binmesini ve onu bir başkasıyla paylaşmasını bir an olsun hayal edin. Günümüzde bir kralın ya da devlet liderin böyle bir tevazu göstereceğini düşünebiliyor musunuz? Bir kralın eşeğe binmesi ve bu küçük bineği bir başkasıyla paylaşması. Bugünün dünyasında ne kadar uzak bir düşünce değil mi? Ama biz burada yeryüzüne ayak basan en değerli insandan bahsediyoruz. Allah'ın en sevdiği kulu, yarattığı en güzel insanı, Allah'ın Habibi ve seçilmiş elçisi. Ama o insanlar arasında mütevazılığı, hoşgörüsü ve gönül genişliğiyle biliniyordu. Onun bu alçak gönüllülüğü bize tevazunun en yüksek halini, en büyük halini gösterir. Onu ne kadar sevsek, ona olan bağlılığımızı ne kadar dile getirsek azdır kardeşlerim. Annemiz, babamız ona feda olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem.